Ee, merhaba.
Ay bak şöyle köpek kral öldü.
Gel oğlum gel. Aferin. Bu da tatlıymış ya kral.
Evet. Kralı yılan zehirledi.
Ha.
Zaten.
Ormanda yılanlar ısırdı kralı.
Ormana mı gittiniz?
Zehirledim.
Evet.
Sizi ısırmadı mı?
Zehirli mi?
He?
Tatlış.
Ben uzaktaydım. Zehirli evet.
Allah bu da çok tatlı.
Ormanda zehirli yılan var.
Hangi renk abi?
Değişik.
Bence gitmesin, çok tatlı.
Biraz şöyle gel ya, ben de seveyim.
Evet.
Ya kral öldü, nasıl gitmesin?
Öldü, nasıl gitmesin?
Azıcık seveyim.
Kral öldü, nasıl gitmesin? Diyorsun bir de ya.
Öldü.
Ee, bu da çok tatlıymış ya.
Evet.
Ay aferin.
Otur bakayım. Otur oğlum.
Aferin. Otur oğlum.
Otur oğlum.
Otur.
Otur.
Kral pati ver.
Otur.
Otur kral.
Kral pati ver.
Hadi veriyor mu?
<laughs> Öptü mü seni?
Yürü yürü yürü.
Bunu da yapar bekle.
Emre yürü Emre.
Evet, seni öptü.
Emre koy. Ben yapamıyorum böyle bir şey.
<laughs>
Aa yapsana bir.
Hadi yap da göreyim.
Isırırsa ne olacak? Ya ısırmaz.
<laughs>
Isıran hayvan böyle gezdirir mi?
Talha bir daha yapsana.
Korkar.
Pati ver yap.
Otur bakayım.
Talha pati ver.
Otur.
Pati ver.
Otur oğlum. Otur otur.
Talha sana pati versin ya, ben
Otur.
Otur.
korkuyorum.
Otur. Ara.
Otur korkma otur.
Otur.
Heh, ver patini.
Oturuyor.
Talha sana pati versin. Sana pati
Tamam
Uzat elini.
versin.
bana pati versin.
Ben, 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 Pati versin.
Ben, ben, ben patırı
Uzat elini.
Elini.
Pati versin.
verdiremem.
Elini uzat elini.
Elini uzat böyle. Ay.
Abi ben patırı verdiremem.
Talha. Elini uzat bakayım krala.
Ben aha. Yok.
Dur.
Uzat elini.
Fotoğraf çekeceğim.
Korkuyor. <laughs>
Korkma lan korkma.
Ne burası?
Dur bakayım, belki çekilir.
Tasma.
Şarjı yoksa.
Tasması.
Ay şarjı varsa.
Valla bizim kedimizin de böyle bir şey var.
Çekebilir.
Aa.
Tamam da kral kralı da yok.
Kafam bir şarj geçmez. Kaşınmıyor. Ben seni çekemeyeceğim.
Çektin mi? Kamerayı mı bulamadın?
Yok ki kamerayı mı bulalım?
<laughs> Kamerayı bulamadın.
Kaç yaşında?
Kaç yaşında abi?
Kral öldü mü?
Ben burada.
Bu bir buçuk yaşında.
Tamam buldum buldum.
Bir buçuk yaşındaymış.
Ee,
Gel.
Bir buçuk yaşında.
Kral
ön tarafa geç ön tarafa.
Ben de çek, ben de.
öldü mü? Kral kaç yaşında vefat etti?
Kral kaç yaşında? Aa, bu çok tatlı.
Ee, kral yılanı zehirledi mi yani?
Boş ver. Boş ver oğlum.
Yılan ısırdı onu evet.
Zehirledi.
Bir kere tutabilir miyim ben de?
Öldü.
O bayağı şey yapar.
Ha?
Ah, ah.
Tasmanı sonra bırakırsa ya oğlum.
O, ama bu eski
Açma açma açma.
Açma.
kral gibi değil.
Abi.
Aa, saldırır ben çıkar.
Çektin mi? Aferin. Çekmiş bak. Çekmiş.
Ben ne de çek?
Abi fotoğraf. Kapatır, açarsan
Dur geri mi alacaksın?
Oturun bak. Taha, Taha.
gider bu
Dur bir daha
Sana çok benziyor.
kadar da.
bir daha çekmek istersen şöyle yap.
Taha elini böyle versene.
Biliyorum biliyorum abi.
Heh. Ver pati kral.
Taha pati verdi.
Pati ver oğlum.
Tamam.
Aferin oğlum.
Uzat peşini. Elini uzat öyle.
<laughs> Ne diyor neymiş ya bu senin köpeğin.
Abi video o zaman. Ama çok tatlı.
Evet.
Patır oğlum patır. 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 Patır versene.
Seni döver ha. <laughs>
Ben seni döverim. Seversin. Ya kadar da.
Oo.
Evet.
Ya sen niye bana bakıyorsun? Ben sana ne yaptım?
Oh.
Etrafına dolaşma.
Hadi sana bayram harçlığı vereyim.
Bana bir daha dokunma. Aşı olmuş değil mi?
Hı.
Bana bir daha.
Hadi gidelim.
<laughs>
Hadi gidelim oğlum.
Anne! Anne!
<laughs> Hadi gidelim. Sakin. <laughs>